BİM, on yedi Ekim iki bin yirmi beş Cuma aktüel indirimleri videomuz ile karşınızdayız. Videomuzun ilk ürünü, Otover, hava pompası ve akü takviye cihazı, bin dokuz yüz doksan T L. Otover, fonksiyonlu elektrikli araç içi süpürge, bin yedi yüz doksan T L. Otover, araç içi dikiz ayna kamerası, bin iki yüz elli T L. Otover araç içi L E D göz, üç yüz kırk dokuz T L. Otover, numaratörlü araç içi telefon tutucu, iki yüz elli dokuz T L. Otover, manyetik araç telefon tutucu, iki yüz kırk dokuz T L. Otover, araç içi telefon tutucu, yüz on T L. Otover, araç içi bardak tutucu, yüz kırk dokuz T L. Otover, araç bel desteği, altmış dokuz T L. Otover, araç içi numaratör, kırk dokuz T L. Araç içi bardak tutucu, yüz otuz dokuz T L. Araç içi çöp kovası, yüz yirmi dokuz T L. Araç içi F M transmitter artı şarj cihazı, yüz yetmiş dokuz T L. Izgara telefon tutucu, yüz otuz dokuz T L. Araç içi küllük, yüz yirmi dokuz T L. Fosforlu sibop kapağı ve tekerlek etiketi, elli dokuz T L. Araç içi telefon tutucu ve telefon numarası göstergesi, yüz kırk dokuz T L. Otover araç içi hava temizleyici, yüz doksan dokuz T L. Otover araç güneşlik organizer, yüz kırk dokuz T L. Çocuk emniyet kemer desteği, iki yüz doksan dokuz T L. Otover araç içi kapı kolu organizer, yüz yetmiş dokuz T L. Otover araç içi organizer askı, yüz kırk dokuz T L. Araç L E D ışık üç metre U S B, yüz yetmiş beş T L. Araç detay temizleme fırçası, seksen dokuz T L. Araç içi bardak altlığı L E D'li, iki yüz on dokuz T L. Araç içi koltuk arkası organizer, yüz yetmiş beş T L. Araç ambiyans L E D aydınlatma, seksen dokuz T L. Çift silikon araç cam sileceği kırk beş santimetre, yetmiş dokuz T L. Çift silikon araç cam sileceği altmış santimetre, yetmiş dokuz T L. Çok fonksiyonlu araç temizleme jeli, elli dokuz T L. Araç lastik tamir kiti, yüz yetmiş beş T L. T L C, altmış beş inç dört K H D R Google T V, yirmi altı bin dokuz yüz T L. T L C, kırk üç inç Full H D K L E D Android T V, on bir bin iki yüz elli T L. Akülü vidalama, bin yedi yüz elli T L. Power X şarjlı süpürge, beş bin dört yüz doksan T L. Quick Clean Pro şarjlı kablosuz süpürge, dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Buhar kazanlı ütü, beş bin dört yüz doksan T L. Fakir çok amaçlı buharlı temizleme cihazı, dört bin üç yüz elli T L. Keysmart mini buzdolabı, seksen beş litre, dört bin dokuz yüz doksan T L. Rexon şarjlı erkek bakım seti, altı yüz doksan dokuz T L.
Keysmart Personal Blender, dokuz yüz doksan dokuz T L. Kumtel Inox Grill Tost Makinesi, iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Hayfır Çay Makinesi, bin yedi yüz doksan T L. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak, yedi yüz doksan dokuz T L. Fakir ikisi bir arada dik süpürge ve el süpürgesi Star K Y Öko, bin dört yüz elli T L. Siyah nokta temizleyicisi, üç yüz kırk dokuz T L. Çocuk aparatlı klozet kapağı, üç yüz kırk dokuz T L. Isı ve nem ölçer sıcaklık, nem, iki yüz kırk dokuz T L. Şarjlı çocuk diş fırçası, üç yüz doksan dokuz T L. Çocuk oda nemlendiricisi, üç yüz yirmi dokuz T L. Katlanır çocuk küveti, otuz üç litre, beş yüz elli dokuz T L. Katlanır su kovası, on iki litre, iki yüz dokuz T L. Katlanır maşrapa, bir virgül iki litre, yetmiş dokuz T L. Dökülmeyen mama kasesi, on yedi by dokuz C M, yüz yirmi dokuz T L. Bölmeli silikon mama tabağı, yüz dokuz T L. Mama kaşığı seti, altmış dokuz T L. Desenli çerezlik, elli beş T L. Biberon fırçası, on dokuz T L. Bebek basamağı, yüz elli dokuz T L. Desenli oyuncak saklama kutusu, elli litre, iki yüz otuz dokuz T L. Desenli çamaşır oyuncak sepeti, yirmi litre, yüz otuz dokuz T L. Çocuk alıştırma klozeti, dört yüz yetmiş dokuz T L. Banyo mama oturağı, iki yüz altmış dokuz T L. Çocuk askısı, yirmi yedi T L. Lisanslı çöp kovası, beş virgül beş L, seksen dokuz T L. Bebek küvet filesi, elli beş T L. Ören Bayan Üçlü Magic Baby Yumak, yüz otuz beş T L. Ören Bayan Üçlü Kitty Baby Yumak, yüz otuz dokuz T L. Mama sandalyesi, altı yüz doksan dokuz T L. Çok amaçlı alt açma, üç yüz kırk dokuz T L. Aplikeli penye terbezi, kırk beş T L. Aplikeli penye mama önlüğü, kırk dokuz T L. Tekli bebek body üç virgül altı, dokuz virgül on iki ay, altmış dokuz T L. Nakışlı çok amaçlı organizer çanta, iki yüz yetmiş dokuz T L, yedi bölmeli beşik organizeri, yüz doksan dokuz T L. Bebek aplikeli dolgulu kırlent, yüz doksan dokuz T L. Çok katlı organizer, yüz altmış dokuz T L. Çok amaçlı beşik organizer, doksan dokuz T L. Sıvı geçirmez bebek alezi, doksan dokuz T L. Bebek ağız mendili, dörtlü, kırk dokuz T L. Nakışlı keçe anne bebek çantası, yetmiş dokuz T L, iki katlı duvar tipi düzenleyici, altmış beş T L. Kalın kurdele, kırk dokuz T L. İnce kurdele, yirmi beş T L. Silikon diş kaşıyıcı, doksan beş T L. Silikon mama önlüğü, iki yüz seksen beş T L. Mini boy hörç, elli dokuz T L. Küçük boy hörç, altmış dokuz T L. Aktivite minderi, üç yüz on dokuz T L. Doğal ahşap bebek tarak seti, yüz kırk dokuz T L.
Biberon kurutucu, kırk dokuz T L. Astronot L E D projektör gece lambası, altı yüz doksan dokuz T L. Peluş lama, yetmiş santimetre, altı yüz doksan dokuz T L. Ahşap puzzle, yüz kırk dokuz T L. Basket eğlenceli arabalar, altmış dokuz T L. Peluş tırtıl, seksen beş santimetre, üç yüz altmış dokuz T L. Denge oyunu, yüz kırk dokuz T L. Renkli top yuvarlama kulesi, yüz doksan dokuz T L. Sevimli tospik oyuncak, iki yüz otuz dokuz T L. Renkli halkalar ve zincir, yüz kırk dokuz T L. Çıngıraklı diş kaşıyıcı, elli dokuz T L. Blok oyuncak, iki yüz altmış dokuz T L. Koordinasyon oyunu, üç yüz altmış dokuz T L. Ahşap takçak, yüz kırk dokuz T L. Dönen bebek oyuncağı, yüz doksan dokuz T L. Bebek puzzle, seksen dokuz T L. Oyuncak aktivite küpü, yüz doksan dokuz T L. Oyuncak sevimli telefon, doksan dokuz T L. Oyuncak eğitici kule, yüz elli dokuz T L. Eğlenceli bebek arabaları, yüz dokuz T L. Eşleştirme kartları, doksan dokuz T L. Parmak kukla, elli dokuz T L. Kurmalı banyo oyuncakları, doksan dokuz T L. Bebek tavus kuşu oyuncağı, üç yüz yirmi dokuz T L. Fisher Price eğitici köpekçik, bin iki yüz doksan T L. Fisher Price eğitici masalcı tırtıl, yedi yüz doksan dokuz T L. Fisher Price eğitici oyun kumandası, beş yüz elli dokuz T L. Fisher Price Doodle yazı tahtası, beş yüz elli dokuz T L. Fisher Price Tummy Time aynalı, yumuşak kitap, yüz on dokuz T L. Fisher Price üç boyutlu çiftliğim, yüz dokuz T L. Oyuncak fil piyano, iki yüz doksan dokuz T L. Uyku arkadaşım fil, altı yüz yirmi dokuz T L. Eğitici masalcı plak çalar, altı yüz doksan dokuz T L. Bebek fotoğraf albümü, doksan dokuz T L. Hışırtılı bez kitap, elli dokuz T L. Keçeli eğlenceli kitaplar, yüz elli dokuz T L. Kuklalı Sarıl Bana hikaye kitapları, yüz elli dokuz T L. İlk kitaplarım, on dokuz T L. Market indirimleri T V. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.